Michael, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte çalan alarmın soğuk sesiyle uyandı. Başucundaki saate yarı açık gözlerle baktı. Yeni bir iş gününe daha başlamanın zamanı gelmişti. Her zamanki gibi yorgun hissederek yataktan kalktı. Perdeleri aralayıp gri sabah gökyüzüne göz attı. Hava aydınlanmasına rağmen odada garip bir ağırlık vardı. Ama belki de sadece uykusunu almamış olmanın getirdiği bir histi bu. Ağır adımlarla banyoya yönelirken kafasının içinde günün yapılacaklar listesi çoktan dönmeye başlamıştı bile. Ofise giden yol her zamankinden farksızdı. Tıka basa dolu bir metrobüs, kulaklıkları takmış, herkes gibi kendi dünyasına dalmış insanlar. Michael, dışarıdaki insan kalabalığının arasında bile kendini görünmez ve yalnız hissediyordu. Monoton bir şekilde ilerleyen trafik ve camdan içeri sızan soluk güneş ışığı onu hafifçe sersemletirken zihnini boşaltıp önünde onu bekleyen işleri düşündü. İş yerinde onu bekleyen evraklar, yanıtlaması gereken e-postalar ve bitmek bilmeyen toplantılar dizisi, sıradan bir iş günü daha başlıyordu. Şirketin plaza binasına girip asansörle ofis katına çıktığında bilgisayarını açıp masasına yerleşti. Saatler ilerledikçe dosyalar arasında kayboldu. Klavyenin tıkırtısı ve uzaktan gelen telefon zil sesleri ofisin günlük uğultusuna karışıyordu. Mesai arkadaşlarıyla öğle yemeğine çıktı, havadan sudan konuşmalarla vakit geçirdiler. Michael yine de içindeki o garip ağırlıktan kurtulamıyordu. Sanki bir şeyler yolunda değilmiş gibi hafif bir huzursuzluk kemiriyordu içini. Belki de sadece yorgunum diye düşündü kendi kendine. Bu akşam erken yatarım. Akşam üzeri ofis yavaş yavaş tenhalaşmaya başladığında Michael hala ekranına dalmış çalışıyordu. Saatine baktığında mesai bitiminin üzerinden bir saat geçtiğini fark etti. Diğer çalışanlar çoktan evlerinin yolunu tutmuş, geriye birkaç ışık ve bilgisayarın uğultusundan başka bir şey kalmamıştı. Boş koridorlardan yankılanan ayak seslerine kulak kabarttı. Departmandaki son kişi olan yakın çalışma arkadaşı Julia da çantasını toparlıyordu. Julia, kapıdan çıkmadan önce başını uzatıp hafif bir gülümsemeyle "İyi akşamlar, Michael. Çok geç kalma, yoksa ofisin hayaleti seni yakalayacak," diye şakalaştı. Michael gülümsemeye çalıştı. "Merak etme, az kaldı bitiriyorum." Julia arkasından kapıyı çekip giderken ışıkları kapatmayı da ihmal etmedi. Şimdi koskoca ofis katında tek başına kalmıştı. Bilgisayar ekranının soluk beyaz ışığı Michael'ın yüzünü aydınlatıyor, duvarlarda dev gölgeler oluşturuyordu. Ofisteki sessizlik ilk başta huzurlu görünse de dakika geçtikçe ağırlığını hissettirmeye başladı. Klimanın hafif uğultusu ve arada bir uzaktan gelen su borularının tıkırtısı dışında hiçbir ses duyulmuyordu. Michael omuzlarına çöken gerginliği dağıtmak istercesine derin bir nefes aldı. Dosyaya odaklanmaya çalıştı ancak Julia'nın biraz önce ettiği şaka aklından çıkmıyordu. Ofisin hayaleti.
Kendi kendine gülümsedi. Saçma bir düşünceydi ama yine de bu karanlık ve ıssız ortamda insanın aklına ister istemez takılıyordu. Kelimeler ekranda bulanıklaşmaya başladığında Michael gözlerini ovuşturdu ve gerindi. Artık işi bitirmeye çok az kalmıştı. Bir an önce toparlanıp eve gitmek istiyordu. Tam dosyayı kapatıp bilgisayarını kapatmaya hazırlanırken ofisin loş koridorlarından gelen hafif bir tıkırtı dikkatini çekti. Başını kaldırıp odanın dışındaki karanlığa baktı. Belki de temizlik görevlisi gelmiş olabilirdi. Her akşam bu saatlerde katı temizlerdi. Fakat etrafta kimse görünmüyordu. Ses kesilmişti. Bir an duraksayıp dinledi. Hiçbir şey. Omuzlarını silkerek ekranına geri döndü. Muhtemelen eski binanın geceleyin ortaya çıkan gıcırtılarından biriydi bu, diye düşündü. Tam masasında toparlanırken arkasında birkaç sıra ötedeki boş masalardan birinde bir hareket fark ettiğini sandı. Göz ucuyla sanki bir karaltı geçtiğini gördü. Hızla o yöne döndü. Ama masaların üzerinde titreyen loş ışık dışında bir şey yoktu. Bilgisayarını kapatmanın verdiği rahatlamayla hayal gücünün kendisine oyun oynadığını düşünerek gülümsedi. "Toparlanmalıyım, gerçekten çok yoruldum," diye mırıldandı kendi kendine. Ceketini sırtına alıp ayağa kalktı. Tam o anda telefon çaldı. Sessizliğin ortasında aniden yankılanan elektronik zil sesi Michael'ı yerinden zıplattı. Kalbi birden hızla çarpmaya başladı. Bu saatte kim arıyor olabilirdi? Kaşlarını çatarak birkaç masa ötede çalan dahili telefona doğru ilerledi. Arayan muhtemelen şirkette unutulan bir eşya için güvenlik olabilirdi ya da belki patronu son bir işi hatırlatmak istiyordu. Karanlıkta çalan telefonun yeşilimsi ışığına bakarak ahizeyi kaldırdı. "Alo," dedi çekingen bir sesle. Karşıdan derin bir sessizlik geliyordu. Michael, "Alo, kimse var mı?" diye tekrarladı, içindeki tedirginlik büyürken. Cevap yoktu, sadece uzak bir statik uğultu duyuluyordu. Hani eski radyolarda frekans tutmayınca çıkan cızırtılardan. Telefonu kapatmak üzereyken parazitlerin arasından fısıltıya benzer boğuk bir ses duydu. Ne dediğini tam anlayamadı ama bu insan sesine benzemiyordu. Sanki aynı anda birden fazla kişi kısık sesle konuşuyor gibiydi. Michael'ın eli titredi, yutkunarak ahizeyi hemen yerine koydu. İçi ürpermişti. Numaraya bakmak için telefonun küçük ekranına eğildi ama ekranda "Arayan dahili 116" yazıyordu. 116 numaralı dahili hattın kime ait olduğunu bilmiyordu. Bu tuhaf aramadan sonra Michael'ın içini açıklanamaz bir endişe kapladı. Artık ofiste tek başına olmaktan rahatsızlık duymaya başladı.
Belki de Julia'nın şakası zihninde gereğinden fazla yer etmişti. Belki de gerçekten çok yorgundu ve aklı ona oyunlar oynuyordu. Derin bir nefes aldı ve kendini sakinleştirmeye çalıştı. Bilgisayar çantasını toplarken artık tek istediğinin bir an önce evine, güvenliğine kavuşmak olduğunu fark etti. Hemen ışıkları kapatıp asansöre doğru yöneldiğinde kalp atışlarının hala hızla attığını fark etti. Koridora adım attığında duvarlardaki acil durum ışıkları dışında her yerin karanlığa gömüldüğünü gördü. Julia'nın giderken kapattığı ışıklar tüm katı yarı karanlığa bürünmüştü. Uzaklardaki pencerelerden sokak lambalarının cılız ışığı içeri süzülüyor, Michael hareket ettikçe duvarlarda gölgeler oynuyordu. El yordamıyla yolunu bulmaya çalışarak asansörlerin bulunduğu bölüme ilerledi. Ayak sesleri halı kaplı zeminde boğuk bir tıpırtı olarak duyuluyordu. Kendi nefesinin sesini fark etti. Fazla gürültülü nefes alıp veriyordu. Korkusu belli olmasın diye nefesini kontrol etmeye çalıştı. Asansörün düğmesine bastı, ışığının yanmasını bekledi. Binanın eski asansörü genellikle yavaş gelirdi. Bu sırada arkasında kalan karanlık koridora istemsizce bir bakış attı. Hiçbir hareket yoktu. Ama Michael sanki birinin onu izlediği hissinden kurtulamıyordu. Ensesinde soğuk bir ürperti gezindi. Görünmez bir göz ona dikilmiş gibiydi. Telefonun uğursuz cızırtısı kulaklarından hala gitmemişti. Asansör nihayet ding sesiyle geldiğinde Michael derin bir oh çekti. Metal kapılar ağır ağır açıldı. İçerisi karanlıktı. Sensörlü ışık Michael içeri adımını atınca yandı. Aynadan yansıyan kendi solgun yüzünü gördü. Gözlerinin altı yorgunluktan morarmış. Alnında ter damlacıkları parlıyordu. Kat düğmesine bastı ve kapıların bir an önce kapanmasını diledi. Parmakları hala hafifçe titriyordu. Asansör aşağı inmeye başladı. Michael sırtını duvara yaslayıp gözlerini kapattı. Kalbi hala güm güm atıyordu. "Sakin ol," diye fısıldadı kendi kendine. "Birazdan evde olacağım." Gözlerini açtığında asansörün kat numaralarının değiştiğini gördü. 10, 9, 8. Birkaç saniye sonra asansör aniden sarsıldı ve durdu. Işık bir kez sönüp tekrar geldi. Michael dengesini kaybedip duvara tutundu. Ne olduğunu anlamaya çalışarak panikle etrafına bakındı. Kat göstergesi 7'de takılı kalmıştı. Korkuyla kapıya yaklaşıp dinledi. Mutlak bir sessizlik. Acil durum düğmesine bastı ama hiçbir tepki yoktu. Cep telefonunun ışığını açıp kapıları aralamaya çalıştı. Kapılar birkaç santim aralandı fakat asansör boşluğunun karanlığından gelen tozlu havadan başka bir şey göremedi. Tam o anda kapıların arasındaki karanlıkta bir hareket gördüğünü sandı. Sanki şaftın içinde bir şey kımıldamıştı. Elini hızla geri çekti ve kapılar tekrar kapandı. Michael nefesini tuttu, kulak kesildi. Önce hiçbir şey yoktu.
Sonra çok hafif bir mırıltı duydu. Sanki biri alçak perdeden fısıldıyordu. Ne dediğini anlayamadı. O an panik tüm benliğini sardı. Asansörde kapana kısılmış, bilinmeyen bir şeyle baş başaydı. Hızla düğmelere tekrar bastı, kapıyı yumrukladı. "Yardım edin, kimse yok mu?" diye haykırdı boğuk bir sesle. Cevap veren olmadı. Sadece kendi sesi metal duvarlarda yankılandı. Tam ümidi kesmeye başladığı sırada asansör birden gıcırdayarak yeniden hareket etmeye başladı. Michael korkuyla karışık bir rahatlamayla nefes verdi. Asansör aşağı doğru inmeye devam etti ve sonunda zemin kata ulaşıp durdu. Kapılar açılmadı. Michael panikle düğmeye tekrar bastı ve kapıları itmeye çalıştı. Birkaç denemeden sonra metal kapılar sürtünerek aralandı. Michael kendini neredeyse dışarı attı. Asansör boşluğunun karanlığından kurtulup giriş katının loş koridoruna çıktığında dizlerinin titrediğini fark etti. Boş resepsiyon alanı ve kapalı ışıklar onu karşıladı. Güvenlik görevlisi de ortalarda görünmüyordu. Muhtemelen devriye geziyordu ya da dışarı çıkmıştı. Michael Cam kapıyı iterken derin bir nefes daha aldı. Dışarının serin gece havası yüzüne çarptığında hayatında hiç bu kadar rahatladığını hissetmemişti. Gökyüzü bulutluydu, birkaç sokak lambası titrek ışıklar saçıyordu. Şirket binasının önündeki boş sokakta yalnızdı ama bu yalnızlık ofisteki bilinmez varlıkla paylaştığı anlardan katbekat iyiydi. Titreyen elleriyle cebinden anahtarlarını çıkarıp birkaç adım ötede park ettiği arabasına doğru ilerledi. Kalbi hala göğsüne sığmıyor, yaşadığı korku yavaş yavaş yerini şaşkınlıkla karışık bir endişeye bırakıyordu. Kendine az önce yaşadıklarının gerçek olup olmadığını sormaya başladı. Mantıklı bir açıklama bulmaya çalıştı. Belki asansör arızalanmıştı. Belki yorgun beyni ona oyunlar oynuyordu. Belki de telefonla arayan, gerçekten bozuk bir hattan gelen sesti. "Evet," diye mırıldandı kendi kendine, "hepsi stres ve yorgunluk, başka bir şey değil." Böylece kendini yatıştırmaya çabaladı. Arabasının yanına geldiğinde cebinde anahtarlarını ararken arabasının camındaki yansımasına takıldı gözleri. Sokak lambasının solgun ışığında kendi silüetini ve arkasındaki şirket binasının girişini görüyordu. Yüzü hala solgundu, gözleri telaşla büyümüştü. Tam bakışlarını üzerinden çekmek üzereyken yansımada kendi arkasında bir karaltı fark etti. Uzun boylu, karanlık bir figür birkaç metre gerisinde duruyordu. Michael'ın kanı dondu, kalbi yeniden deli gibi çarpmaya başladı. Arkasını dönmeye cesaret edemedi, gözlerini kısarak yansımaya odaklandı. Figür hareket etmiyordu. Karanlık bir insan silüeti gibi yüzü seçilmiyordu. Michael, boğazı kurumuş halde elindeki anahtarları sıkıca tuttu ve sonunda titreyerek arkasına baktı.
Arkada kimse yoktu. Boş sokak ve kapalı kapının ardındaki karanlık lobi dışında bir şey göremedi. Yutkunarak tekrar arabanın camına baktı. Silüet de kaybolmuştu. Kalbinin gümbürtüsü kulaklarında çınlıyordu. Korkuyla karışık bir delilik hissi içini kapladı. Gerçekten birini mi görmüştü, yoksa aklını mı kaçırıyordu? Ne yapacağını bilemez halde etrafına bakındı. Sokakta tek bir ses bile yoktu. Sadece uzaktan gelen bir köpek havlaması duyuldu. Michael nefesini yavaşlatmaya çalışarak arabasının kapısını açtı ve kendini içeri attı. Kapıları kilitledi. Ellerinin terden kayganlaştığını fark etti. Direksiyona başını yaslayıp birkaç saniye gözlerini kapattı. Tam motoru çalıştırmak için doğrulduğu anda o tanıdık cızırtılı fısıltı yeniden kulaklarında yankılandı. Bu kez çok netti ve sanki arabasının arka koltuğundan gelmişti. Biri boğuk ve uğursuz bir sesle adını fısıldadı: Michael. Michael donarak arka koltuğa doğru gözlerini çevirdi. Karanlıkta hiçbir şey seçemiyordu. Fakat o an varlığını iliklerine kadar hissetti. Arabada yalnız değildi. Tüm cesaretini toplayarak titreyen eliyle telefonunun el fenerini açtı ve yavaşça arkasına döndü. Arka koltukta bir şey oturuyordu. Görünüşü insana benziyordu ama kesinlikle insan değildi. Uzun, kemikli parmakları koltuk kılıfına saplanmıştı. Kafası hafif eğik, gözleri çukur ve tamamen siyahtı. Yüzü solgun ve ölü gibiydi. Dudakları ince bir sırıtışla yukarı kıvrılmıştı. Michael'ın nefesi kesildi. Tam hareket etmek için bir plan yapmaya çalışırken yaratık birdenbire başını hızla kaldırdı ve o boş siyah gözleriyle doğrudan ona baktı. "Sonunda buldum seni." Michael'ın çığlığı arabanın içinde yankılandı. O an tüm ışıklar söndü. Araba sanki bir boşluğa düşüyormuş gibi titremeye başladı. Kısa bir an için Michael dışarıda sokak lambalarının hala yanıp söndüğünü gördü ama artık arabanın içinden çıkış yoktu. Yaratık ince uzun parmaklarını Michael'ın boğazına doğru uzattı. Kapılar kilitlendi. O gece Michael eve hiç ulaşamadı. Ertesi sabah arabası ofis otoparkında terk edilmiş halde bulundu. İçinde kimse yoktu ama arka koltukta kanla yazılmış iki kelime vardı. "Beni artık gördün."